Al sen şey
Al, al abicim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al abicim. Hadi bakalım.
Dur dur dur. O gider. Dur. Yorulmadan gelmiyor.
Çok güzel. Büyük müdür, küçük müdür? Büyük gibi. O, o atlamaya göre büyüktü. Baksana gözükmediğine göre. Gayet, gayet güzel. Çok güzel.
Misinam çok incedir. Mecbur yormam lazım bunu.
Yor abi, yor yor.
Yoksa alamayız onu.
Yor.
Yemem mi geldi? Yemledin ya, ondan sonra geldi.
Tam orada mı?
Yok yok, yemledin de ben.
Ha, yemledim.
Çıktı mı? Aman aman.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel abi. Sen, sen abi burada yapman lazım abi, biliyorsun. Kepçeyi suya sokman lazımdı abi. Tam üstüne gelince kaldırman lazım. Değerli abim, buradaki şey o yani. Şimdi kepçeyi görünce bir daha orada korkuyor, biliyor musun?
Hmm.
Her tarafa sarılacak. Ha, her tarafa da bir
Evet.
Biraz yaklaştıramam.
Heh. Sen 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 şey yapsan. Nazım Usta, kepçeyi biraz daha suya batır abicim.
Gel.
Batır, batır abicim. Ha.
Dur biraz şey etsin, yorulsun.
Batır şimdi, tam üstüne gelince kaldır. Şimdi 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 şimdi. Ha. Çok güzel. Çok güzel. Çok yukarı kaldırma, kepçeyi kırarsın abi.
İnşallah.
Ha.
Alsın.
İşte bu. Evet, güzel.
Dur, ha buraları bir çözeyim lazım usta. Dur. Dur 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 dur.
O gider, o gider, o gider, o gider. Kepçeyi bırakmayacaksın abi.
Kepçeyi bırakma, kepçeyi bırak.
Kepçe şöyle balık yere değsin, tamam. Kepçeyi daha bırakma.
Ha, fazla da asılma, ha buraya şeyle var bak.
Ha.
Ee, ha buraya şimdi bir kanca daha var ya.
Aha. Ağzına bak. Damağına girmiş, görüyor musun?
Hmm.
İyi girmiş yani.
Dur lazım usta.
Tebrikler diyelim, rastgele diyelim o zaman.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Gevşeti kantar olsun.
Evet. Var var. Oo, çok güzel, çok güzel. Hemen kepçeyi alıyorum, dur. Dur dur dur. Sen dur. Sen dur. Hemen kepçeyi alıyorum. Bak. Sen, sen onu yor. Sen onu yor, ben onu alacağım abi. Suya sokuyorum ben. Sen benim kepçemi üzerine getir, tamam mı?
O tamamdır abi. Ben de abi. Ben de abi o. Tamam.
Maşallah.
O ben de abi. Tamam gel.
Eyvallah abi.
Bir saniye abi karışma.
Bizim kepçemiz yok ama.
Yok işte kepçe bizi daha burada niye varız abi?
Eyvallah. Sistem çöktü.
Heh.
<laughs> Aman abi sen
Heh. Tamam tamam dur. Sıkıntı yok. Sen, sen bunu boş ver. Sen bunu bırak. Sen işine bak. Sen oltanı çek.
Hay maşallah.
Kancasını çıkar. Kancanı çıkar sen.
Hay maşallah. Subhanallah.
Ara ara yem atıyorsun ya, işte odur bu. Onun faydası.
Tamam yem atarız abi. Yemimiz var.
Heh, attın ya az önce işte.
<laughs>
O şimdi çok o çırpınır çıkar. Sen bir an önce ağzından çıkar onu. Bak kaçar ha.
Tamam koç, sen benim penseyi verecek misin?
Kaçar ona göre. Çünkü bir an bir çırpınır çıkar gider. Hadi bak rastgele.
Sağ olasın abi. Çekme başlasın.
Tebrikler. Tebrikler. Çektim bunu da atarım ha.
He?
Çektim bunu da atarım.
<laughs> Atabilirsin abi.
Hadi bakalım. Tebrikler. Oo süper bak, güzel balık.
Çok içeride kaldı ya. Ver ben tutayım.
Geliyor mu? Hı.
Sen heh, onu ağzından çıkar onu sen.
Oradan taşlarım çarptı.
Hadi bakalım çıkartın onu bakayım.
O da güzel ha, büyük.
Büyük mü o da? Dur dur o zaman dur. Kepçeye getiririm o zaman dur.
Kalamayak istersen Yaşar.
Dur dur. Dur o zaman. Hemen kepçeyi getir. Ulan dur. Hele de. Getir abi sen dur. Acele etme. Kepçenin üzerine getir tamam mı? Ben batırdım. Evet. O iş bende abi. O iş bende abi.
Abi vallahi hakkını helal et.
Sen bugün katliam yapacaksın burada.
İnşallah abi.
Ha.
Ama geçen sene sezonum çok kötü geçti biliyor musun abi?
Evet. Şey, aşağı indi, aşağı indi.
Hiç balık alamadım.
Aşağı sen kepçeyi bırak sen. Yukarı kaldırdıkça balık şey yapar.
Hiç sakin.
Hırçın hırçın.
Ama hiç. Sakin ol arkadaş. Tutamadım.
İşte bunu yormadan aldın ya.
Hı hı.
Ondan yapıyor.
Geleyim mi?
Abi bu aa inne çıkmış ha.
Çıktı mı?
İnne çıkmış. Gözümün oradan bir yerden dışarı çıkmış.
Hayvanın gözümüzü çıktı be. Tamam. İyi bakalım. Tebrikler yine.
Teşekkür ederiz abi.
Rastgele.
Neyse.
Ha, budur ha. Zımbaladım da. Açayım mı? Açtık mı bunu? Açtık açtık.
Geleyim mi abi?
Yok yok. Bunlar alttan cinslerden abi. Yok kepçe burada. Gerek yok gerek yok. Ben kepçesi de alırım bunu, gerek yok. Bu tarafa geçsin ya. Ortalığı perişan etti zaten.
Ha da gitti. Ha da gitti. He gitsin. Boş ver ya, küçük zaten. Onunla uğraşamam. Onunla uğraşamam. Hani ben alacak olsaydım çekten atardım oraya. Trabzonlar gibi. Trabzonlar böyle pişt, balığı fırlatıyor yukarı. Hani neyini alacağım ya? O, o muhtemelen bu oltaya, bu oltaya taktım muhtemelen ondan. Hı hı. Gördüm gördüm. Problem yok.
Bilmiyorum kim
Uğraşıyor da. Deminden sonra uğraşıyor. Çoğunlukla gümüş. İşte böyle yakında büyüğü vursun yoksa.
Ya abi.
Bir şey oldu buna ama bakalım hayırlısı. İnşallah kaçmamıştır. İnşallah kaçmamıştır. Geziyor geziyor. Bu da bu da küçük. Bu da küçük ha. Bu da küçük ya. Al şunu ya. Al şunu. Dur dur. Al sen dur. Sen dur. Dur sen dur. Sana vereyim de. Şunu al ya. Keşke deminkisini de alaydım da size vereydim onu. Al. Al şunu sen onu şey at. Al. Bak çıktı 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 çıktı. Bak.
Neden çıktı?
Küçük de bu. Al. Al.
Tamam mı?
Hı hı. Al bunu sen kendi şeyine koy.
Dur abi onun ağzında iğneyi yiyor.
Dur abi sen şimdi şunu al abi. Şu benim oltayı alsana.
Ver abi.
Bak şimdi ona ben şimdi şey getireceğim şimdi. Benim bir makasım var. Al şunu böyle bir getir de bana dur.
Dur abi.
Az daha gel. Az daha gel. Tamam.
Balık küçük olunca tekneden firar etti.
Geçir şunu, parmağını geçir şeyden, şey kılçığından. Al, al o sizin olsun. Güzel güzel.
Ben de abi. Kepçe senin oraya geldi.
Abi sen iki tekneyi aldım.
Al abi.
Allah. Abi.
Güzel güzel.
Az kapattım getiriyorum. İndirsen.
Peki. Peki.
Bu tarafa geliyor.
Güzel güzel.
Tamam dur dur dur.
Öyle yaparsan kaçırırsın işte. Onu direkt yukarı kaldıracaksın.
Getiriyorum hafiften. Senin ortaya dolandı ya.
Hmm.
Siz anlaşıldık. Kaçıracaksınız buna.
Allah.
Müdahale etmemiş olmayacak.
Tuttum abi.
Evet.
Yat abi sen çek videonu.
Evet biz zaten çektik. O senin oradan ucu kırılmaz.
Oh maşallah. Allah maşallah.
Bunu hemen
Ah çıktı vallahi. Ha, iğneye bak abi.
çıkar çıkar abi, kopar abi, kopar kopar. Kopar o sağlam iğne alacaksın. Fudonun iğnesini alacaksın bak. Ya sen bu iğneye güvenerek ya bak, bak buradan ne devreye giriyor abi? Kepçe devreye giriyor bak.
Evet, kepçe
Ha senin iğnenin hatasını kepçeyle telafi ediyorsun. Nereye gitti balık?
Burada.
Ha. Hemen hemen şeye koyalım abi. Getir onu. Getir onu takalım.
Şey yapayım mı abi?
Ha? Ne?
Ee, kafasına bir tane şey yapayım mı? Gerek var mı?
Yok, yok abi, ne yapacaksın ya? Gel abi. Dur abi, sen dur, sen dur. Sen dur, ben şimdi bundan çıkartayım. Buradan bir tanesini alalım. Şöyle yapacağız. Hemen getiriyorum. Dur sen tut abi. Sen tut. Tamamdır. Bana bırak abi. Tamam bırak bana.
Yok.
Bunlar güzel değil mi?
Hayırlı olsun.
Büyük mü? Seni biraz
He? Hı.
Tosun tosun.
Maşallah maşallah abi. Abi dediğim gibi bir kişi için bizim kazanır abi. Ondan ben ipi alabilir miyim?
Bir saniye karıştırmadan iğnemi düzeltmeye çalıştım da.
İnek
Hı.
kırılır o komutanım.
Yok sanmam ya.
Emin misin?
Evet.
Bence dip abi sen.
Bu hangisi dur? Siz, sizden aldığım mıdır acaba bilmiyorum ki.
Dip sanki abi.
Yok yok, dip yoktu ki onda.
Abi abi dipten geliyor. Taşamandıran bu.
Ha bu, bu o sizden aldığım abi. He, şu anda bu büyük bir şey. O yandıra gitsene. Bu, bu abi bundan kurtaralım abi biz bir. Şunu bir sarsana abi. Şunu bir sar da. Elini alma, elini almadan sar. Elini almadan sar. Sar sar.
Aha bana da abi. Ha, sen mi çektin abi?
Vallahi bilmiyorum, balık çektiriyor da. Ha, buradan bir çıkayım abi. Şu cendereden bir çıkayım abi. Aha. Buraya geldi abi. Şimdi sen şimdi şu kepçeyi al abi sana zahmet. Baya büyük bir şeye benziyor bu. Abi kepçeyi sen suya sok. Şu, şu balığı bir görelim abi. Sen suya sok abi. Bak sen gezdirme. Aşağı indir ve üstüne getirince yukarı kaldır abi. Sistem bu. Sana zahmet. Bunu kaçırmayalım bari.
Bizden aldın mı abi? Oo maşallah maşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Abi sen yerinde oynamayacaksın, tamam mı?
Tamam abi, ben buradayım.
Sen yerinde oynama. Şu filmi tamamlayalım abi. Az daha indir abi. Az, az daha aşağı indir. Bekle. Orada bekle. Orada bekle. O bende abi. Orada bekle. Tam üstüne gelince yukarı kaldıracaksın abi. Şimdi. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Eyvah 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 eyvah. Uzak dur ondan. Ondan uzak dur abi. İşte bu kepçe kullanmasını bileceğiz abi. Suya sok abi. Sen suya sok. Bana doğru fazla yaklaşma. Şimdi hazırlan. Dur. Dur hazırlan hazırlan. İşte bu kepçeyi sen zamansız kaldırırsan yukarıya bu sefer ipe taktırırsın ve balık gider abi.
Yoruldu zaten.
Şimdi. Bravo. Çok yukarı kaldırma. Çok yukarı kaldırma.
Tamam tamam tamam.
Şeyi kırarsın.
Tamam abi.
Şöyle yere paralel götürmen lazım Süleyman Usta.
Neyle aldın abi?
Abi tut o.
Benim benim hamurum olabilir abi. Seninkisi burada. Bak seninkisini abu oltana attım. Abu şu. Pardon şuradaki. Bakacağız şimdi. Benim hamurum olması lazım. Bir...
Nihat abi sen elini tak abi.
Tamam ben şey getiririm. Az sen dur.
Durayım abi ben.
Makası getiririm de.
Tamam abi.
Bir yerden bir ses geliyor yine. Onlar da alır herhalde.
Hı.
Bir de balık hareketlendi galiba.
Tamam.
Ben de artık bırakmaya doğru gitmeye doğru. Yani şöyle. Sen dur abicim. Hemen çıkartacağım. Fazla da oyalamak istemiyorum. Bak. Kancayı görüyor musun abi?
Evet. Aynen abi. Şimdi terse dönmüş.
Ha, çok da.
Hmm.
Bunu, bunu çıkartmak çok zor abi.
Oradan değil abi. Şuradan çıkmış.
Heh.
Bak burada. Geçtiği yeri gördün mü abi? Şurası.
Çekiyorum gelmiyor.
Sıkışmış mı acaba?
Dur, dur. Sen hadi. Ya, kepçeyi yukarı kaldırmadan. Kepçe yere sürsün ya. Kepçe yere sürsün şöyle. Hani şey file yere sürsün, gerisi önemli değil.
Tamam abi.
Çünkü çok yukarı kaldırırsak şey zorluyor. İpi zorluyor. Bilmem ne. Şunu kapatayım. Rastgele diyelim. Evet arkadaşlar, bugün de böyle oldu. bir Nisan iki bin yirmi beş.
Yine suya iade edelim ki güneş var, bozulmasın. Değil mi? İyice ileri doğru gitsin. Evet. Oltası suda olan herkese rastgele arkadaşlar.
Süleyman, şu şamandıralar bizim. Bizim şamandıralar dolan.